Valerien Ismael'den henüz sponsorluk almadık. Dolayısıyla bugün onun günü değil ama inşallah da bize kupayı kazandıracak. Onun sponsorluğu da olacak. Biz hocamıza güveniyoruz. Bir ülkeye geliyorsunuz, bir takıma geliyorsunuz. Oyuncularınız var. Onların gösterdiği değişik uygulamalar olabilir. Onların tarzları, onların oyun stilleri, şekilleri. Dolayısıyla tüm bunların yürüttüğümüz bir süreç içerisindeyiz. Ben hocamıza son derece güveniyorum ve kesinlikle hiçbir tereddütüm de kendisinden yok. Yaratılmaya çalışılan algıya da gerçekten çok üzülüyorum. Bunu neden yaptıklarını da bilmiyorum. Çok bilmiş olabilirler. İkincisi de zarar vermek isteyebilirler. Her ikisini de yapmasalar sevinirim. Hocamızın Allah yolunu açık etsin. Ben sonuna kadar yanındayım. Güveniyorum. Evet, tabii spor severlerin bir kısmının hep kafasında heyecanlı transferler vardır. Ne olursa olsun yaşamak isterler. Onları kendi renkleri içinde hayal ederler, görürler ama özellikle vurgulamak istiyorum. Öz kaynağa önem veren ve kulübümüzün içinde bulunduğu sıkıntılardan çıkabilmesi için başka bir strateji izliyoruz geçen seneden, 2 seneden beri. Elimizden geldiği kadar bu tabloya uymaya çalışıyoruz. Şu anda tercihim, açık söylüyorum, öz kaynaktan şu anda Akatlar'da misafir ettiğimiz genç çocuklarımızdan 15 tanesinden 14-16 yaşında 3 tane, 2 tane, 5 tane yıldız çıkartmayı tercih ediyorum. Ama onun için ekstra para veren biri olursa getir çocuğu oynatırız diyebiliriz. Yani o kadar da tutucu değiliz. Ama hesaba kitaba ölçerek biçerek hareket etmeyi tercih ediyoruz. Beşiktaş'ın geleceği bir yıllık yıldızlarla değil, kendi içinden çıkartabildiğimiz ve sürekli olan yıldızlarla olacaktır. Her spor dalında bunu böyle tercih ediyoruz. Bunu kamuoyuna bir şekilde duyurup arz etmeyi de bu fırsatta verdiğiniz için teşekkür ederim. Futbol değil, basket, voleybol, hepsinde bunları yapmaya kararlıyız. Büyük Beşiktaş'ın geleceğini hazırlayacağız. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Öyle mi? Gelin buyurun başkanımızın yanına siz geçin Tolga Bey. Şöyle.
Bu sizin mi?
Burakcan gel.
Ne? Ya çocuklar. <laughs> Ya hayır, çocuklara müsaade et, geç.
Gel.
Hayatım Allah bunları basket oynasın diye doğurmuş. Ne yapayım yani analar? Şöyle mi yapıyoruz? Okey. Evladım benim boyum ufak ama kaldır kaldır böyle mi yapayım yani? Evet bakıyoruz. Tamam. Şöyle, müsaade edin.
Şöyle iyi mi?
Evet, bir defa daha tekrar alıyoruz çocuklar.